Ebu Hayseme'den rivayet edilmiş ki kânû yekûlûne Ramadanu ila Ramazan vel haccu ilel hac vel cumuati ilel cuma ve salatu ilel salah keffaratun lima beynehunne mectunibetil kebairu. Ne deniliyor? Şimdi biz bir Ramazan'a eriştik. Elhamdülillah üçüncü, dördüncü günündeyiz. Geçen sene Ramazan'da yaşamıştık. Şimdi bu Ramazan'a eriştik. Ramazan'dan Ramazan'a. Bir. Hac'dan hacca. İki. Cuma'dan Cuma'ya. Üç. Namazdan namaza. Dört. Bunlar nedir? Kefaratün, kefarettir. Günahların kefaretidir. Günahların silinmesine sebeptir. Lima beynehünne, ikisi arasında. Yani bu Ramazan'daysak önceki Ramazan'la. Bu cumadaysak önceki cuma ile. Efendim yatsıyı kılmışsak akşamla arasındaki günahlara kefarettir. Ne şartıyla? Mectunibetil kebair. Büyük günahlardan kaçınıldığı takdirde bunlar bir evvelkiyle aralarındaki günahların silinmesine, affedilmesine sebep olur, kefaret olur. Bu da çok güzel bir şey. Demek ki Ramazan'ı güzel tutabilsek, geçtiğimiz bütün sene hatalarımız, kusurlarımız ne olmuşsa Allah onları silecek. Cuma kıldığımız zaman güzelce efendim bir önceki cuma ile aradaki günahlar silinebilecek. Onun da tabi efendim bazı şeyleri var. Mesela cuma günü gusül abdesti alarak gelmek filan gibi. Bir namaz kendinden önceki namazla aradaki günahları sildirecek. Demek ki namaza müdavim olmak lazım. Demek ki cumaları kaçırmamak lazım. Demek ki Ramazanları efendim iyi değerlendirmek lazım. Ve